Çok teşekkür ederim. Sağ olun. Çok güzelmiş çiçeğiniz de. Nerede okuyorsunuz? Atatürk İlkokulu. İsim ne?
Nisa.
Nisa. Senin?
Ben Atatürk Ortaokulu'nda okuyorum.
Oo. Dersler nasıl?
İyi.
Çok teşekkür ediyorum. Çok mutlu oldum. Sağ ol.
Sayın Valim hoş geldiniz.
Sağ ol.
Teğmen Mustafa Karakaya, Bahçe İlçe Jandarma Komutanı. Sayın Valim hoş geldiniz.
Ahmet Kardeşler Bahçe Meslek Okulu Müdürü.
Sayın Valim hoş geldiniz. Ahmet Bey, ben Hoş geldiniz. Sayın Valim.
Hamdolsun. Tabii bu pandemi sürecinde alınmış. İnşallah bunlar atlatılır inşallah.
Bayağı da devlet dairesine gelmediğim için 4 aydan beri ne olduğunu bilmiyorum. Yani bekliyorum.
Ha, tamam. Hızlı yapıyorsunuz değil mi arkadaşlar?
Tamam, sıkıntı yok yani.
Sıkıntı yok yani.
Çukurova'nın kadim ilçesinde sizleri ağırlamaktan şeref duyduk efendim. İlçemizde efendim yüksekliği 630 metre. Yüz ölçümü ise 180 kilometre kare. Güncel nüfusumuz 21.155. Sayın Valim, ilçemizdeki eğitim durumu toplam okullar, yani ilkokul, okul öncesi, ilkokul, ortaokul, lise toplam öğrenci sayımız 5364. Elma, ceviz, erik, şeftali, vişne, badem, armut, kayısı ve nane gibi Hepsi yetişiyor efendim.
Hepsi yetişiyor.
Kiraz ve zeytin ekonomik gelir getirici. Yazı işleri efendim birimimiz.
Allah razı olsun. Teşekkür ederim.